Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Ozan'ın eşinden şoke eden açıklama. Sinem'le ilişkisini öğrenince. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Dergi dünyasında bomba etkisi yaratan itiraf. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle tanınan başarılı oyuncu Ozan Akbaba hakkında eşi Buket Arıkan'ın yaptığı açıklamalar gündeme damga vurdu. Uzun süredir sessizliğini koruyan Buket Arıkan sonunda patladı ve eşiyle Sinem Ünsal arasında yaşananları itiraf etti. İşte Buket Arıkan'ın gözyaşlarıyla yaptığı şoke eden açıklamalar ve kulislerde konuşulan o iddiaların perde arkası detayları. Ozan Akbaba'nın eşi Buket Arıkan, uzun süredir dedikodu seviyesinde kalan bir konuyu ilk kez doğruladı. Sinem Ünsal ile eşi arasında bir yakınlık olduğunu ima ederek, "Bir kadının içgüdüleri asla yanılmaz. Ozan bana hiçbir şey söylemedi. Ama her şey Sinem'le gözlerinin içine baktığı bir etkinlikte ortaya çıktı. İşte o gün, aralarında bir şey olduğunu ilk anladığım gündü." Buket Arıkan'ın bu açıklamaları dergi kulislerinde deprem etkisi yarattı. Özellikle Ozan Akbaba'nın son dönemde Sinem Ünsal ile aynı projelerde sıkça yer alması ve sosyal medya paylaşımlarına gelen çarpıcı yorumlar bu iddiaları güçlendirdi. Buket Arıkan'ın açıklamalarında dikkat çeken bir diğer detay ise Sinem Ünsal'ın bir süreliğine evine misafir olarak geldiği iddiası oldu. Ünlü oyuncunun eşi ise bu konuda şunları söyledi. "Onu ekranda gördüğümde sıradan bir oyuncu görmüyorum. Eskiden evimize çay içmeye gelen, aile fotoğrafları çektiren bir kadını görüyorum. Ve şimdi onun adı eşimle birlikte anılıyor, bu benim için çok fazla." Bu sözler, olayın sadece dostlukla sınırlı olmadığını, Buket Arıkan'ın duygusal olarak sarsıldığını gösteriyordu. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan henüz resmi bir açıklama gelmedi. Her iki oyuncu da iddiaları ne doğruladı ne de yalanladı. Sosyal medyada bazı kullanıcılar çiftin son dönemde birbirlerinin paylaşımlarına yaptığı beğeni ve yorumları arşivlemeye başladı. Sinem Ünsal'ın "bazen gözler çok şey anlatır" notuyla paylaştığı fotoğrafın altına Ozan Akbaba'nın emojiyle yaptığı yorum özellikle dikkat çekti. Buket Arıkan öfkesini gizlemeden sözlerini şöyle sürdürdü. "Sinem Ünsal belki de o anların büyüsüne kapıldı.
Ama ben ondan hesap sormazdım. Önce kocamdan hesap sorardım. Çünkü o benim ailem. Çocuğumun babası. Sinem ikinci kişidir. Ama ihanet eden Ozan'dı. Bu açıklamanın ardından sosyal medya ikiye bölündü. Bazı kullanıcılar Buket Arıkan'a destek verirken, bazıları da bu açıklamaların kamuoyunda yapılmasını eleştirdi. Son dönemdeki paylaşımlarıyla dikkat çeken Sinem Ünsal, ortaya atılan iddiaların ardından sosyal medya hesabından herhangi bir paylaşımda bulunmadı. Oyuncunun bu krizi yönetmek için hocasıyla birlikte sıkı bir strateji izlediği bildirildi. Bazı kaynaklara göre bu olaydan sonra Sinem Ünsal, Ozan Akbaba'yla olan arkadaşlığından